Merhaba Efe Bulut takipçileri.
Resident Evil 6'ya devam ediyoruz. Efe de başladı. Devam et, sen de devam et.
Merhaba Efe Bulut takipçileri. Ben Efe Bulut. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Resident Evil 6'nın 12. ya da 11. bölümündeyiz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık Hüseyin'le? Hüseyin ölüyordu. Ben sniper'la bam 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 yapıyordum. Şimdi de taşı devirmiştik en son. Ve buradan kaldığımız yerden devam ki edeceğiz. Kim? Oha! John Cena hareketi.
<laughs> Şey mi yaptın? Ben onu çok kez yapıyorum.
Artık burası da bitsin, çok uzattılar burayı da ya. Lan! Hüseyin! Hüseyin yardım et!
Yardım edemem.
Niye oğlum ya? Ben sana kaç kere yardım ediyorum sniper'la. Bir yardım edemiyorsun, sağ ol.
Çünkü ben de senin şeyinde değildim. Ben de buradan zıplayamıyorum. Gel gel hemen şuraya çek. Efe bir şey söyleyeceğim. Sen üslubu değişmiş misin? Ya çok saçma ya.
Yok yok.
Bak. Yani ben niye
Hüseyin koru beni, koru beni, koru beni. Lan sen koru. Allah.
ben de yapıyorum.
Sen de mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam şimdi yap.
Gel gel gel.
Oho, bu bir saatte anca biter ben diyeyim. Lan elim ağrıdı.
Benim ne?
Aa, daha tiri. Aa.
Normalde şu an bitmişti bu arada.
Yaptın. Ha yok tamam.
Ya o zaman ben burada niye yaptınız kırılacaksa? Derken kıramam mısınız? Elim yoruldu burada. Oha onu geçti.
Evet evet. Bu Uncharted'da da oluyordu.
Ama sen çok hızlı. Bu ilk defa oluyor.
Evet. İnşallah geberirsin. Kaç arada. Oo kaçtı. Ben kaçamadım ama. Yandım ben.
Ya
Hüseyin. Patlatacağım ben. Meşaleliği patlatacağım. Dur bir. Oha, ben patlatana kadar ölürüm burada. Taşı ittireceğiz, gel. Helena.
ben niye?
Lan hadi. Hadi gidelim artık buradan ya. Şurada bir varil maril yok mu, patlatalım? Oha!
Oha. Şimdi chapter biterse var ya.
Ona!
Oo!
Lan ne yapacağız? Çok eğlenceli yalnız.
Evet çok eğlenceli. Ya orada olmak var be.
Orada olmak vardı, birbirimize sarılarak ateş edeceğiz. Bam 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 diye rastgele yerlere. <laughs> Oha! Uncharted bu, bildiğin Uncharted yani bu.
Çabuk gitmemiz lazım çünkü nefesimiz tükeniyor.
Yukarılarda bir yerde nefes alma yeri olması gerek ben diyeyim de.
Var zaten.
Ben niye göremedim? Hüseyin sadece yok. Yok, ben de öleceğim. Çık.
Mükemmel yüzüyorum bu arada.
Hüseyin ya, The Forest olsaydı hadi neyse. Aa, şurada bir yer buldum. Vallahi buldum ben. Nefes al, nefes al. Sen de gel Hüseyin.
Ben nefes aldım, benim nefesim var.
Çok mu var?
Çok var mı?
Ben de doldurdum. Yalnız baya... Lan!
Keşke nefes alsam.
Üstlere bak ya. Üstlere bak diyorum, altlara iniyoruz.
Öleceğim galiba.
Hüseyin sana dedim abi ben. Çok mu nefesim var diye. Sen bana...
Hadi.
Aa, üstte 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 üstte. Hüseyin sakın ölme, geldik. Heh, checkpoint dedi zaten.
Ah, oh.
İyi de bitmedi mi lan hala? Ben burası bitiş yeri zannetmiştim ya. Lan! Suda da nefes alanı ilk defa görüyorum. Şu an geldiğimiz yere gitmiyoruz değil mi? İyi de benimki hiç nefes almamış ki.
Nasıl?
O benimki hiç nefes al... Lan!
Hadi geldik geldik, ben geldim.
Lan ben ölüyorum.
Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Siyahtan altında. Olduğu yere
Hala bitmedi mi ya? Üf.
Not my lucky day.
Yalnız balina gibi ayaklarımız var bizim de. <laughs> Balina dedim, balina geldi lan herhalde.
hastaneye gitti.
<laughs> Keşke ben kalsaydım ya. Lan! Oha!
Ölüyorum!
Hüseyin!
Ölüyorum yani.
Hüseyin öldün herhalde. Ben de ağzını içine soktum elime.
Düşünsene ki oyun başından beri yanda olan bütün şeyleri hala oyunun başından beri var. Ve hiç rahatsız olmuyor.
Şu anda boss'a ne oluyor? Ben hiç
Hangi o kadar da
gitmesim gerek. Heh.
O ne yapıyor lan ya?
Tamam.
İnşallah ölürüm çünkü buna karşı hiç yapmam.
Tamam bu bende, bu ben. Tamam bu bende. Sen öldün ya. Seni yeme verdik. Şu balinaya hiçbir şey yapıp... Anan. Heh, tamam.
Ben nereden çıktım ya?
Ağzım. <laughs> Hayır.
Careful! That thing's still around here!
Yes!
Okay, I'll find a place to climb up.
Şu an iyi olan taraf bende galiba. Sen...
Aa yok yok. Bende. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Seni bekliyorum.
Evet, bir de ben zombilerle kapışacağım değil mi burada?
Evet. Bu sefer seni koruyamam da. Benim işim sadece yüzmek. Hayır. Bana yardım etmen gerekiyor. Kol açman gerekiyor bana.
Bana yardım etmen gerekiyor. Hayır diyorsun bir de. Sanki senin işin sadece yüzmek iyiymiş gibi görünüyor ama bu
Elena, can you do something about these bars?
I can try.
ne?
Hold on.
O zaman sen benden daha önde olmuş oluyorsun.
Evet diyorum ya. Bir de güldü bana biraz önce. Ha, ha, sıra bende.
Ben buradan aşağı gittim.
Tamam benim yerim belli ya. Ben geldim. Yerime geldim ben. Oğlum ben çok rahattım.
Leon, get out of here!
Dermişim.
Yes!
Dermişim.
Evet. Ben
Elena, I need some backup!
Yes geldim herhalde. Hayır. Lan lan.
Afiyet olsun.
Bir de afiyet olsun dedi ya.
<laughs> Ne diyeyim Allah Allah.
Tam ben nasıl basacağımı biliyorum tuşuma. Biraz önce ben geldim dedim. Hadi gel lan boss. Senden korkan. İnşallah bu Best'teki gibi olmaz Hüseyin ya. Best'te de hani bir yer, sondaki yer vardı ya, karaya basıyorduk basıyorduk olmuyordu.
Ha.
Yemiş olabilir.
Afiyet olsun.
<laughs> Oğlum seni yerse vallahi karnım bir daha aç olsun diyeceğim ya.
<laughs> Dur bekle hemen gitme. Git.
Amacın ne?
Bir şey yapmayacağım ki. Ben
Hep de bu görevler bana çıkıyor ya. Resident Evil 5'te kare bastırıyor, Chris'te çıkıyor. Ben bu sefer bu çıkmaz diye ananı avradını. Ben böyle işe başlarım. Masum gitti. Onun için bu sefer şey.
Anlamı işte.
Ya bir git, o benim laf.
<laughs> Evet. Hiç aldım ama.
Ama olsun yine de benim lafım. <laughs> Gittim şurada 38 metre ya. Gidemiyorsan ne diyeyim oyun yani sana. Ama git. Ama geldi. Şimdi bana yine afiyet olsun diyecek.
Ben ona demiyorum ki.
Tamam bas bas. Aa! Bu sefer nasıl oldu, bastım?
Afiyet olsun.
Şimdi yandık sana.
Aa, ben yanlış yerlere
Senin mi ulaşman gerekmiş buna?
Tamam Efe, ben yanlış yerden gittim. Tamam benim suçum yapamıyorum.
Lan!
Nasıl ölmedi?
Yeter ama.
Tamam. Yanlış yerden gittiğimi öğrendim şimdi.
Hüseyin ama ben yine de ölüyorum ki. Yine burada da X çalışmıyor.
Yok yok tamam.
Ben ilk başta gizlilik tuttum o yüzden.
Bası mı tutacağım ben? Bası tutacağım lan herhalde ben. Yok lan, bası tutacağım. Ama benimki duruyor. Abi haksızlık var.
Afiyet olsun. Ne ya? Tamam bak bekle orada. Zaten bak ben seni kurtarmanın daha kolay bir yolu var. Oğlum güvenmeyeyim. Yani yakalanmayacağım ona. Ben de o zamana kadar o gideceğim yere gideceğim ve seni kurtaracağım. Sen beni şu an duyuyor musun? Ha duyuyor.
Geldin.
Hadi tamam. Geldim ben de. Efe, sen İnşallah buraya gideceğim. Efe benim yanıma gelecekti.
Hüseyin ben de biliyoruz onu. Dediği lafa bak, benim yanıma gelecekmiş. Bilmiyorduk ya.
Bu arada ben bunu
Vallahi bak hiç çalışmıyor ya.
Afiyet olsun.
Bölümün adını afiyet olsun koyarım bak, beni deli etme.
Ne?
Bölümün adını afiyet olsun koyarım.
Tamam korktum.
Vallahi bak, vallahi bak, vallahi bak. Hayvan gibi çalacak, hayvan gibi çalacak, hayvan. Aa! Hayvan gibi çalacak, hayvan gibi çalacak, hayvan gibi çalacak, hayvan gibi.
Benim yanıma
Şeyin ben anladım.
ne yapacağım?
Çok hızlı olmam gerekiyor da benim elim ağrıdı.
<laughs> İyi. Bak istersen yer değiştirebiliriz.
Bir anlık.
Bence de yap.
Bir anlık, bir anlık. Bir anlık yerde yaşayabiliriz. Ama bak. Lan beni deli etme lan. Tuş beni deli etme. Aleyna. Lan gitsene. Hüseyin yer değiştirelim mi?
Bence de.
Ama burayı sen yaptıktan sonra bana vereceğim.
Bunu nasıl yer değiştirebiliriz bilmiyorum ama. Bir yer değiştiriyor.
Belki de şimdi yaparım, dur be.
Yapacağın şeyi ya kareye basabilirsin ya da kareye basacaksın.
Ya bir git, benim tuş bozuk. Anlamıyor musun?
O zaman değiştir kolu.
İki kol bozuk.
Elena, I need some backup!
Bak bak basıyorum bak. Bak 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 bak. Bak bak basıyorum ama olmuyor. Sen bir yer değiştirelim mi? Bilmiyorum.
Harbiden.
Biz nasıl yer değiştireceğiz? Ben burayı geçemem. İmkansız. Benim böyle yerleri geçmem imkansız. Valla bak yüzüyorum bak. Böyle yüzüyorum bak. Bu gelince yüzemiyorum.
Shit!
Hüseyin Terminator muyum ben?
Yavaş bas. Yavaş bas.
Aa evet lan.
Elena,
Yavaş basacağım. Ben hayvan gibi bas.
Ben de hayvan gibi miyim ben?
İyi de bak olmadı yine.
Ne oldu diyor bak. O zaman bence biz burada bitirelim.
Bence de bence de. Arkadaşlar diğerki videoda görüşürüz. Biz yer değiştiririz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz ve de bay bay.